Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün klan üyelerimiz maç yapıyor. Turnuvamız var. Şimdi ilk maça geçelim. İlk maç Baby Ejder'le Barbar King arasında. Bakalım kim kazanacak. Biz de buradan maçı yorumlayalım. Tamam, güzel. Küçük Prens var. Zehir geldi ama zehir tam kaçtı gibi. Baby Ejder'den iyi bir atak. Tamam, bomba kulesi güzel kesti. Güzel, binici bir tane vurdu. Küçük Prens'i bakalım nasıl savunacak. Özellik gelir mi? Tamam, güzel. Şimdilik maç yakın geçiyor. Bakalım Baby Ejder. Zaten tanıyorsunuz Baby Ejder'i. Oo. Testisine Pekka almış. Ama Pekka Pekka ne yapacak? Bir dakika, bomba kulesi yanlış geldi. Var mı bir oku falan? Aa, o Pekka vurur mu bir tane? Yok, vuramaz artık. Ee, şey Reme ile oynuyor sanırım Barbar King. Bakalım turnuvanın kazanan da e, başka bir videoda benimle maç yapacak. Bu şekilde devam edelim. Yani orada Pekka geliyordu. Ondan sonra bomba kulesi kaçtı vesaire derken güzel binici gidiyor. Binici vuruyor. Barbar King. İyi bir iskelet ordusu. Özellik gelir mi Küçük Prens'ten? Özellik gelmedi. Helal olsun. Aşkım neler yapıyorsun? Fıçısı da var. Paket gelene kadar fıçı bıçtı. Şaşırtıyor beni. <laughs> Şu an bayağı iyi gidiyor maçta. Bakalım yani şey fikstürümüz işte Baby Ejder, Barbar King. Ondan sonra Ziyech'te de Eren Faruk oynuyor. Kazanan çıkar usulü. Tamam, Küçük Prens orada gereksiz bir alev topu geldi. Uçan makine de vurmadı. Tamam, şu an yine bir fıçı vuruyor. Fıçı vuruyor. Çok iyi. Çok iyi ama Remel de tam oynamıyormuş. Duvar yıkıcıları olsa aslında B B Ejder'imizde de kule yok. Yani güzel vururdu. Mini Pekka geliyor sol taraftan. Onları Goblin. Tamam, yine fıçı geldi. Vurdu mu fıçı, vuramadı. Fıçı vuramadı. Sağ tarafı savunması lazım. Bir Valkür. Pekka çok iyi. Pekka çok iyi oldu oraya. Pekka oraya hepsini eritir.
Şöyle bir kalp atalım. Bayağı iyi gidiyor maç. Ee, iki alev topuna binici geldi. Bomba kulesi gelir. Tamam, bomba kulesi geldi. Alev topuna dönecek mi? Birinci alev topu geldi. Üstüne fıçı. Tomruk. Tamam. Savunma çok iyi. Sol taraftan gelenler var. Valkür çok iyi. Alev topuna bitiriyor. Alev topuna bitiriyor. Zehir geldi sol tarafa. Uçan makine, alev topu. Baby Ejder kazandı. İnanamıyorum. Ben harbi öğretmişim bu kıza oyunu ya. Helal olsun. İlk maçı kazandı. Oha, üst tura çıktı. Arkadaşlar şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. İlk maçı hiç tahmin etmediğim biri kazandı. Baby Ejder'imiz kazandı. İkinci maçta bakalım Eren Faruk'la Ziyech kapışıyor. Yani çok şaşkınım. Çok şaşkınım. Şimdi bir desteleri görelim. Ziyech iki nokta altı ile mi oynuyor? Tamam. Ee, Eren Faruk Rime ile oynuyor. Güzel. Yani maç başında Eren Faruk iyi vurdu. Şöyle bir kalp gönderelim. Desteler birbirine yakın. İki deste de hızlı. Güzel. Ee, Eren Faruk bir ana kule aktivasyonu yaptı. Şu an hem e, kule hasarı olarak e, hem de ana kule açtırdı vesaire. Bayağı şu an iyi gidiyor Eren Faruk. Tamam. Arkadan Küçük Prens çıktı. Ziyech'ten bir e, binici atağı. Tamam, bomba kulesi rahat bir şekilde kesti. Tamam, Eren Faruk yine. Ha, güzel. Tamam. Eren Faruk da iyi bir atak yaptı ama Ziyech'in de savunması güçlü. Özellikle korumalar yani bayağı beğendiğim kart. Yani karşıda binici varsa bence korumalar güzel oluyor. Her şeyi kesebiliyorlar. Hem artık oklara da ölmüyor. Bayağı sağlam bence. Bu maçta ya ilk şöyle bakıldığında Eren Faruk önde ama yani her an bir şeyler olabilir. Daha Eren'in görmediğimiz bir tane kartı var. Güzel bir prefire alev topu. Binici vurur mu kule? Binici gider, bir şey atması lazım. Binici vurur. Binici bir. Bir tane daha olmadı. Güzel. Güzel. Şöyle bir emoji atalım. Sol taraftan iyi bir atak geliyor. Top atması lazım. Top geldi. Bravo.
Ziyech bir şeyler atacak. Ziyech, Ziyech buz golemin yanlış attım be. Kulenin önüne atacaktın kanka. Tamam. Eren Faruk şu an önde. Bir binici hata yine. İşte döngü dışı bırakması lazım topunu. Yoksa vurması zor gibi görünüyor. Ama bakalım ne olacak. Şu an tamam bir fark var ama e, abartı bir fark yok en azından. Her an her şey olabilir. Bir binici kuleyi gördüğünde bak mesela bu atak güzel gidiyor. Bomba kulesi yetişti. Bomba kulesi yetişti. Tamam. Yani şöyle bakıyorum da e, bence Ziyech özellikle şeyi e, bu fişekçiyi bir çiftlese falan bütün alana hakim olacak. Çünkü e, Eren Faruk'un sanırım o kullanmıyordur. Zehiri var mı? Ben zehir olma ihtimali var. Aslında şu an destesinde zehir olması lazım. Ama daha hiçbir şey kullanmadı. Onun dışında yani Tomruk'la öldüremez. Güzel fişekçi vurdu. Soldan yeni bir atak geliyor. Duvar yıkıcılar. Bak Ziyech buz golem, buz golemini çok iyi kullanıyor. Tamam, zehiri var. Çok güzel. Süper. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Yan taraftan iki tane fişekçi gidiyor. Onlara Tomruk geldi. Üstüne binici topu var. Ha, top konumu biraz kötü kaldı. Ama yine iyi hasar yemediği için pek sorun değil. Ya, buz golemiyle e, madencinin odağını çok iyi çekiyor. Böyle yavaş yavaş. <laughs> Madenci ondan sonra buz golemine dönüyor. Baya yakın maç geçiyor ama artık Eren Faruk zehire döndü gibi duruyor. Yani güzel bir tane daha binicisi geldi. Binici vuruyor. Top kuruldu. Artık Ziyech bütün riskleri alıp özellikle e, binici üstüne rastgele alev topu vesaire sağlaması lazım bir şeyler yapmak istiyorsa. Dediğimi yaptı ama kuleye attı işte. Eren Faruk bomba kulesinin konumunu çok iyi kurdu. Özel anti depreme kurdu. Hem kuleyi de vuramadı. Derken maç bitti. Bu maçı da kazanan Eren Faruk. Şimdi final maçına geçiyoruz. Eren Faruk mu Baby Ejder mi? Evet arkadaşlar, şimdi final maçına geçiyoruz. Baby Ejder Eren Faruk'a karşı. Her iki taraf da istediği desteği aldı. İkisine de bol şans. Eren Faruk'tan bir dev goblin. Baby Ejder hemen mantıklı bir şey yapıp soldan binici attı. Güzel, binici iki tane vurdu. O Baby Ejder'de Pekka var. Soldan gelenler var. Valkür yetişir mi? Valkür var mı elinde? Oo. Sol taraf gitti diyebiliriz.
Sol taraf gitti diyebiliriz. Hatta gitti şu an. Maç bayağı agresif başladı. Bakalım Baby Ejder buradan çevirebilecek mi maçı? Bir fıçı geldi. Fıçıya bir şey atılmadı. Ee, şu an hasar olarak yani daha maçın çok başı, bakalım ne olacak. Şöyle Baby Ejder'e bir enerji gönderelim. Şöyle yapalım. İşte önce Valkyrie atıp arkasına uçan makineyi çevirse e, bu sefer uçan makinesi ölmeyecekti. Ama olsun. Tabii daha yavaş yavaş öğreniyor oyunu. Oraya bir mini Pekka gelir biniciye. Geldi. Tamam, biraz geç olduğu için binici iki tane vurdu. Yani o ilk hata direkt arkadan Pekka attığı için uyudu. Orada mini Pekka aldı orada sol tarafı. Güzel ama yine fena değil. Fıçıyla vesaire zorlu. Oo, domuzcuklar. Tamam. Bakalım şimdi ne olacak? Ee, domuzlar geliyor. Yaşlı cadıya bir uçan makine hamlesi. Yani Baby Ejder e, sol tarafı güzel azalttı ama sağ taraftan çok sağlam bir atak geliyor Eren Faruk'tan. Pekka geldi ama Goblinler kuleyi gördükten sonra geldi. Önceden atsa Pekka'nın zaten çok bir canı gitmeyecek. Tamam. Soldan yine bir biniciyi. Mini Pekka geldi bu sefer. Binici bir tane vuruş yaptı. Daha Eren Faruk'un kullanmadığı iki tane kart var. Bu sefer sağ tarafa bir fıçı geldi. Alev topu. B B C'nin de daha kullanmadığı iki tane kart var. Tamam. Güzel. Bu sefer Pekka'yı önceden attı. Maç gidiyor gibi artık. Maç gidiyor gibi. Biniciyi vuramadı. Pekka geliyor. Bu sefer mini Pekka yine sol taraftan savaşıyor. O ilk atak işte. Her şeyi bitirdi gibi. Sol tarafı fıçı geldi. Ve turnuvanın kazananı Eren Faruk. Tebrik ederim Eren Faruk. Eren Faruk'la bizim maçımız da yakında gelecek. Kendinize iyi bakın.